Nietzsche'nin Gölgesinde Hukuk, Sanat ve Anlam Arayışı. İki temel sorunu var insanlığın: Adaletsizlik ve anlamsızlık. Biri için hukuk'u bulduk, diğerine sanatı. Ama insanlar hukuk'a ulaşamadı ve sanat insanlara. Bu söz bir çöküşün değil, yeni bir başlangıç çağrısının kapısı olabilir mi? Anlam2025, Cilt 7, Yazı 714. Nietzsche'nin Gölgesinde. Yazının tamamı için link açıklamada, profilde.